Odamda oturup televizyon seyrettim. Kanal değiştirdim, ilginç bir şey bulmadım. Kafam hiç anlamadım, şeylerle dolu. Dünya nasıl oluştu, acaba Tanrı var mı? Dua edince beni duyar mı? Tam o sırada fark ettim bunu. Pusula doğru yönü gösterir. Haydi birlikte hemen yola çıkalım. Pusula gibi kutsal kitapta gideceğimiz doğru yolu gösteren, yaşam veren Tanrı'nın sözüdür. Pusula doğru yönü gösterir.
Merhaba çocuklar. Benim adım Ufuk amca. Pusula'ya hoş geldiniz. Pusula sizler için hazırladığımız yepyeni bir çocuk programı. Eminim birlikte çok güzel zaman geçireceğiz ve yeni şeyler öğreneceğiz. Belki neden Pusula adını seçtiğimizi merak ediyorsunuz. Pusula yön gösteren bir cihazdır ve kırmızı uçlu ibresi her zaman kuzeyi gösterir. Bir keresinde izci kampındayken yolumuzu kaybetmiştik. Neyse ki babamın doğum günümde verdiği pusula vardı. Böylece pusulayı kullanarak kısa bir süre sonra kamp yerine vardık. Pusula adlı bu programlarımızda da belli bir yere doğru ilerlemekte olan çeşit çeşit insanla karşılaşacağız. Ama bu kişilerin elinde gitmeleri gereken yönü gösteren bir pusula yoktu. Bunun yerine farklı bir şeye güvenmek zorundaydılar. İşte programlarımız boyunca bu kişilere yol gösteren ve bu pusulaya benzeyen şeyin ne olduğunu öğreneceğiz. Üstelik bu kişilerin başına gelenleri değişmez Tanrı sözü olan kutsal kitapta anlatıldığı gibi işiteceğiz. Ayrıca Murat ve Elif'le de tanışacağız. Tabii ki şarkıları da unutmamak lazım. Az önce çeşitli kişilerin başına gelenleri kutsal kitapta anlatıldığı gibi işiteceğimizi söyledim. Peki ama kutsal kitabın nasıl bir kitap olduğunu biliyor musunuz? Yanıtınız evet, hayır ya da biraz olabilir. Bu yüzden size kutsal kitap hakkında kısaca bilgi vermek istiyoruz. Başak abla size kutsal kitap hakkında bir şeyler anlatacak. Bunu yapmak için birlikte çok özel bir yere gideceğiz. Hazır mısınız?
Doğru yönü gösterir.
Benimle bu harika yere geldiğinize çok sevindim. Burasının nasıl bir yer olduğunu merak ediyorsunuz herhalde. Görüyorsunuz, burada bir sürü dev gibi kitap var. Bunların hepsi de çok sürükleyici ve güzel kitaplar. Yüzyıllar boyunca birçok kitap kaleme alınmıştır. Ama bunlardan öyle bir tanesi var ki hepsinden çok daha güzel ve çok daha önemlidir. Sözünü ettiğim bu kitabı tahmin edebildiniz mi? İşte o kitap bu kitap. Bu kitabın adı Kutsal Kitap'tır. Kutsal Kitap muhteşem bir kitaptır. Binlerce yıllık bir süre içinde birçok farklı kişi tarafından yazılmış olmasına rağmen hepsinin ortak yanı Tanrı'nın istediği şeyleri kaleme almış olmalarıdır. Yani öyle hikaye anlatır gibi kafalarından uydurup yazmadılar. Tanrı onlara ne yazmaları gerektiğini söyledi, onlar da yazdılar. Kutsal Kitap'ta birçok tarihi kayıt da vardır. Yani Kutsal Kitap sayesinde dünya üzerinde yaşanmış pek çok olay hakkında öğrenebiliriz. Gelin bugün işe dünyanın ve evrenin yaratılışıyla başlayalım.
Görüyorsunuz, kutsal kitap sıradan bir kitap değildir. Tanrı'nın peygamberler aracılığıyla insanlara gönderdiği kendi sözüdür. Size kutsal kitaptan bununla ilgili bir ayet okumak istiyorum. İkinci Timoteos üçüncü bölüm on altıncı ayet şöyle diyor. Kutsal yazıların tümü Tanrı esinlemesidir ve öğretmek, azarlamak, yola getirmek ve doğruluk konusunda eğitmek için yararlıdır. Bütün bunları düşününce kutsal kitabın dünyada en çok dile çevrilen ve en çok okunan kitap olduğunu öğrenmek hiç de şaşırtıcı değil. Aslında kutsal kitap hakkında anlatacak o kadar çok şey var ki. Ama bunları pusulanın diğer bölümlerine bırakalım. Çünkü şimdi sizi çok özel iki kişiyle tanıştırmak istiyorum. İşte karşınızda Elif ve Murat.
Pusula.
Murat, ben geldim. Murat Neredesin? Aa, olamaz. Bu da ne böyle? Matematik kitabına ne oldu? Aa, hiç de komik değilsin Murat.
Aa! Beni neden uyandırdın ha? Çok korkuttun beni Elif.
Özür dilerim Murat ama matematik kitabına ne oldu böyle?
Bana iyi bir fikir gibi gelmişti.
İyi bir fikir mi?
Kitaplardan inan ki bıktım. Özellikle de ders kitaplarından çok bıktım. Okul çantanın ne kadar ağır olduğunu hiç düşünmedin mi?
Aa, hayır, ben kitapları çok severim. Bak yanımda bir kitap getirdim.
Ha, tipik bir Elif davranışı işte. Her gün kitap taşımaktan bıktığım için kitabın sayfalarını koparırsam koca kitabı taşımak yerine bir sayfa götürebilirim diye düşünmüştüm.
Tamam, bir tahminde bulunayım. Öğretmenim bu fikri beğenmedi, öyle değil mi?
Evet, iki gün durumu fark etmediği için sorun olmadı. Ama üçüncü gün on yedinci sayfa yerine yirmi beşinci sayfayı açmamızı söyleyince işler zorlaştı. Çünkü ben yirmi beşinci sayfayı evde bırakmıştım.
Ve şimdi de bütün kitabı sayfa sayfa yapıştırmaya çalışıyorsun, öyle değil mi?
Kitaplardan nefret ediyorum.
Öyle deme Murat. Bak bugün yanımda ne getirdim.
Ne kadar kalın bir kitap.
Evet ama çok güzel bir kitap. Ben daha küçükken anneannem verdi. O zamanlar okuyamıyordum ama artık okuyabiliyorum.
Yani sen bu kitabın tamamını okuyacak mısın?
Belki.
Ama neden?
Çünkü çok sürükleyici bir kitap.
Ne hakkında?
Tanrı hakkında.
Tanrı mı?
Evet, bir sürü harika hikayeyle dolu bu kitap.
Hı.
En başında ne diyor bak dinle. Başlangıçta Tanrı göğü ve yeri yarattı.
Tüm gökleri ve yeri Tanrı yarattı, öyle mi?
Başka kim yaratabilir ki?
Aa, ne bileyim ben, Süpermen, Batman ya da ım, Örümcek Adam.
Aa Murat, elbette ki Tanrı'ydı her şeyi yaratan. Dinle.
Hı.
Şimdi size Tanrı'nın her şeyi nasıl altı gün içinde yarattığını anlatacağım. Hazır mısınız? Bazı kişiler her şeyin altı gün içinde yaratılamayacağını söylerler. Oysa Tanrı için her şey mümkündür. Ve kutsal kitap Tanrı için bir günün bin yıl gibi olduğunu söyler. Başlangıçta her yer kapkaranlıktı. Gözlerinizi benim gibi kapatmayı bir denemek ister misiniz? Bakın her yer nasıl da karanlık değil mi? İşte böyle kapkaranlıktı ve sularla kaplıydı. Sonra Tanrı ışık olsun dedi ve ışığı yarattı. Sonra karanlığı ışıktan ayırmaya karar verdi. Karanlığa gece ve ışığa gündüz adını verdi. Ne kadar güzel değil mi? Birinci günün sonunda Tanrı yarattığı her şeye baktı ve her şeyin çok iyi olduğunu gördü. Ardından ikinci gün oldu ve Tanrı ikinci gün masmavi gökleri yarattı. Çocuklar, yemyeşil çimenlere uzanıp masmavi gökyüzünü izlemek, hele bir de uçuşan rengarenk uçurtmalar varsa ne kadar eğlencelidir değil mi? İşte o gün Tanrı yarattığı her şeye baktı ve her şeyin çok iyi olduğunu gördü. Şimdi sırada üçüncü gün vardı.
Evet çocuklar, işte geldik üçüncü güne. Biliyorsunuz bundan önce her yer sularla kaplıydı. Tanrı üçüncü gün suları birbirinden ayırmaya karar verdi. Böylece toprak belirdi. Bugün eminim hepinizin de çok iyi bildiği kıtalar işte böyle oluştu. Tanrı üçüncü günün sonunda yarattığı her şeye baktı ve her şeyin çok iyi olduğunu gördü. Dördüncü gün olduğunda Tanrı gökyüzüne ışıklar yerleştirdi. Kocaman ışıklardı bunlar. Gündüzleri parlaması için güneşi, geceleri parlaması için de ayı gökyüzüne yerleştirdi Tanrı. Çocuklar, gökyüzünde parlayan başka şeyler de vardır değil mi? İşte yıldızlar. Dördüncü gün Tanrı yıldızları da yarattı. Ve günün sonunda yarattığı her şeye baktı ve çok iyi olduğunu gördü.
Pusula. Sensiz ışığım yok. Sensiz hiç yolum yok. Sensiz ümidim yok. Sensiz işte ölüm. Çünkü tüm dünya senin elinde. İşte Rab sana geldim. Çünkü tüm dünya senin elinde. Ya Rab kurtar beni.
bir şeyim yok. Sensiz bir şey değilim. Sensiz hiç olmadım. Sensiz yapamadım. Çünkü tüm dünya senin elinde. İşte Rab sana geldim. Çünkü tüm dünya senin elinde. Ya Rab kurtar beni. Çünkü tüm dünya senin elinde. Ya Rab kurtar beni. Ya Rab kurtar beni. İşte Rab sana geldim.
Kutsal kitabın ilk sayfasını açacak olursak az önce Elif'in okuduğu sözleri buluruz. Başlangıçta Tanrı gökleri ve yeri yarattı. Tanrı'nın her şeyi yarattığını bilmek çok önemlidir. Kutsal kitap Tanrı'nın bunu ne zaman ve nasıl yaptığını tam olarak söylemez. Bazı kişiler bu konuyla çok ilgilendikleri için yaratılış hakkındaki detayları öğrenmek üzere çeşitli araştırmalar yaparlar. Bazen bu araştırmacıların kendi aralarında anlaşamayıp tartıştıkları da olur. Hiç şüphesiz bir gün herkes Tanrı'nın her şeyi yarattığını ve yarattıkları için bir planı olduğunu keşfedecekler. Başak abla bize Tanrı'nın güneşi, ayı, yıldızları, gündüzü ve geceyi yarattığını anlattı. Bakalım Tanrı başka neleri yaratmış?
Pusula doğru yönü gösterir.
Beşinci gün Tanrı yaratmaya devam etti. Yeryüzünde göklerde uçuşan kuşlar olsun dedi.
Böylece Tanrı yeryüzünde binlerce çeşit çeşit rengarenk kuşları yarattı. Ardından yine beşinci gün Tanrı sularda yüzen balıklar olsun dedi ve balıkları yarattı. Beşinci günün sonunda Tanrı yarattığı her şeye baktı ve iyi olduklarını gördü. Evet, altıncı güne geldiğimizde Tanrı yaratma işine devam etti. Bugün neleri yarattı biliyor musunuz çocuklar? Tanrı altıncı gün hayvanları yarattı. Filleri, zürafaları, ayıları, atları hep bugün yarattı. Yarattığı şeyler o kadar harika, o kadar muhteşem şeyler ki bugün hala yeni hayvan türleriyle karşılaşıyoruz. Bilim adamları dünyanın pek çok yerinde araştırmalar yapıyorlar ve yeni hayvan türlerine rastlıyorlar. Sonra düşünüyorlar, hmm, buna ne ad versek acaba? Fil olur mu? Yok, fil olmaz, fil zaten var. Aa, zürafaya ne dersiniz? Zürafa da var. O zaman buldukları bu yeni hayvan türüne yepyeni bir isim vermek zorunda kalıyorlar. Tanrı'nın ne kadar harika bir yaratıcı olduğunu görüyor musunuz? Tabii ki çiçekleri, o mis gibi kokan çiçekleri ve diğer bitkileri de unutmamak lazım. Altıncı günün sonunda Tanrı yarattığı her şeye baktı ve her şeyin çok güzel olduğunu gördü. Pusulanın bir sonraki bölümünde Tanrı'nın yarattığı en son şeyi öğreneceksiniz. Çünkü Tanrı en çok değer verdiği şeyi en son yarattı. Tanrı'nın başlangıçtan beri planladığı, çok ama çok önem verdiği bir şey daha vardı. Bunun ne olduğunu tahmin edebiliyor musunuz? Evet, sen, ben ve bütün insanlar. Tanrı insanı da altıncı gün yarattı. Bir sonraki bölümde insanla ilgili şeyler öğreneceksiniz.
Harika bir şey bu.
Evet, gerçekten öyle. Sana kutsal kitabın çok eğlenceli olduğunu söylemiştim.
Hı. Bunu okul çantamda taşımak zorunda olmadığım sürece hiçbir sorun yok.
Ha ha. Bak anneannem ilk sayfasına benim için bir şeyler yazmış. Sevgili Elif, umarım bu kutsal kitap yaşamın boyunca sana rehber olur.
Hı. Hı.
Seni çok seven anneannen.
Rehber mi?
O da ne demek ki?
Rehber birinin doğruyu bulmasına yardımcı olan, yol gösteren kimse, bir kitap ya da başka bir şeydir.
Ah, bu iş için pusula daha iyi değil mi? Cebinde istediğin yere taşıyabilirsin pusulayı çünkü, öyle değil mi?
Evet, pusula da bir rehber sayılabilir ama sanırım anneannemin pusula hakkında fazla bilgisi yok.
Umarım bu kutsal kitap yaşamın boyunca sana rehber olur. Hmm, acaba anneannen ne demek istemiş olabilir? Kutsal kitap pusula gibi nasıl kullanılabilir ki? Ha, buldum galiba. Diyelim ben Serkan'ı bulmaya çalışıyorum. O zaman sayfa on yediye bakarım. yüz metre yürü, köşe başında lambanın altında bir köpek göreceksin.
Murat!
Köpeğe fazla yaklaşmadan geç ve sola doğru yoluna devam et. Devam ettikten sonra bir eczane göreceksin. Eczaneyi de geçtikten sonra Serkan'ın evine...
Murat, anneannem tabii ki de bunu kastetmedi. Ne yapmamız gerektiğini bilmediğimiz zamanlarda kutsal kitap bize yardım eder.
Ah! Yani Tanrım, yarın okula matematik kitabımın hangi sayfasını götüreyim diye sorup kutsal kitabı rastgele açtığım vakit diyelim ki otuz beş koyundan söz ediyorsa o zaman matematik kitabımın otuz beşinci sayfasını mı götürmem gerekiyor yani? Öyle mi? Ne diyorsun Elif?
Murat, çok saçma konuşuyorsun.
Ama iyi bir soru değil mi? Hem kutsal kitap nasıl olur da bizim pusulamız olabilir ki? Anneannen ne demek istedi acaba? Çok merak ediyorum.
Tamam, sanırım bu sözlerin anlamı şöyle olsa gerek.
Hı.
Kutsal kitaptan öğrendiklerimizi uygulamaya koyabiliriz.
Ne?
Örneğin bugün Tanrı'nın her şeyi yarattığını öğrendim.
Hı.
Madem bizi o yarattı, onun hakkında daha çok şey öğrenmemiz bizim için yararlı olacaktır.
Hı, galiba haklısın Elif. Gerçekten çok akıllısın.
Teşekkür ederim.
Hı. Acaba matematik kitabım hakkında bana yardım edebilir misin?
Elbette.
on yedinci sayfanın yirmi beşinci sayfadan önce geldiğini ve sayfaların bir ters bir yüz olmaması gerektiğini biliyorum.
Aa Murat, yirmi üçüncü sayfada reçelin ne işi var?
Hı?
Seloteypi versene.
Pusula,
Bugün bir sürü önemli konu hakkında konuştuk. Bunların neler olduğunu kısaca hatırlayalım. Kutsal kitap hakkında konuşurken Tanrı'nın her şeyi yarattığını öğrendik. Beni ve seni yaratan da Tanrı'dır. Tanrı bizi çok sever. Tanrı seni de çok seviyor. O bizimle yakından ilgilenir. Bu demektir ki Tanrı'yla konuşabiliriz. Ona neler hissettiğini ve düşüncelerini anlatabilirsin. Buna dua etmek diyoruz. İstersen sesli olarak dua edebilir ya da Tanrı'ya söylemek istediklerini aklından geçirerek onunla konuşabilirsin. Çünkü Tanrı her şeyi yapabildiği için bizim düşüncelerimizi de işitebilir.
pusula doğru yönü gösterir.
Sevgili Tanrım, tüm evreni, dünyayı ve üzerindeki her şeyi sen yarattığına göre hiç şüphesiz çok akıllı ve becerikli olmalısın. Senin hakkında daha çok şey öğrenmek istiyorum. Beni ben olarak yarattığın için de sana teşekkür ederim. İsa'nın adıyla amin.
Pusula.
Bugünkü beraberliğimizi sonlandırmadan önce hoşuna gideceğini düşündüğüm bir internet sitesinden söz etmek istiyorum. w w w nokta hazinebul nokta com. Bu sitede Tanrı hakkında daha çok şey öğrenebilirsin. Oyunlar oynayabilir ve çeşitli maceralara katılabilirsin. Ayrıca kendine ait bir odaya sahip olabilir, kazandığın puanlarla odana yeni eşyalar satın alabilirsin. w w w nokta hazinebul nokta com'u ziyaret etmeye ne dersin?
Tanrı'nın beni çok sevdiğinden eminim. Yanlış bile yapsam her zaman benimledir. Dualarımı işitir, terslik olsa bile yine elimi tutar, doğru yolu gösterir. Her adımımda yanı başımda. En iyi dost o, seni de sever o. Pusula doğru yönü gösterir. Haydi birlikte hemen yola çıkalım. Pusula gibi kutsal kitapta gideceğimiz doğru yolu gösteren, yaşam veren Tanrı'nın sözüdür. Pusula doğru yönü gösterir.